Şimdi Ali'nin evi K noktasındaymış arkadaşlar. Yukarıya gösterilen şekilde gibi dik kesen yollardan her seferinde sağa veya yukarı doğru ile e, giderek en kısa yoldan okuluna gitmek istiyor. Ali'nin okula A, B ve C noktalarında bulunan arkadaşlarından en az birine uğrayarak gitme olasılığı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bunu da nasıl yapacağız? Bir, eğer herhangi bir koşul olmasaydı Ali'nin okula gitme durumu bir, iki, üç, dört dikey, bir, iki, üç, dört yatay, yani toplamda sekiz faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel olacak. sekiz, yedi, altı, beş çarpı dört faktöriyel dedik. dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel dediğimizde şunu da dört, üç, iki diye açtığımızda burada iki kaldı. Yani yetmiş farklı şekilde gidebilir. Ama bize diyor ki A, B, C noktalarında bulunan arkadaşlardan en az birine uğramak istiyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz A'ya da B'ye de C'ye de uğramayalım. Yani buralara gitmeyeceğiz. O halde ne yapacağız arkadaşlar? Hemen sayma yöntemini kullanarak şu bunlara bireri yazıyoruz. Şimdi buralar ne olacak? Doğal olarak sıfır olacak. Gitmeyecek. Peki buradan ne oldu arkadaşlar? Burası bir oldu. iki oldu. üç oldu. iki oldu. beş oldu. beş oldu. Aynı şekilde burası birdi. iki idi. üçtü. iki idi. beşti. Burası da beş ile sıfırın toplamından beş oldu. beş, beş daha on farklı şekilde A, B, C, D'ye uğramadan gidiyor. Ama bize ne diyor? En az birine uğrasın. Tüm durumdan hiç uğramadıklarını çıkarırsam altmış tanesinde en az birine uğramış olacak. Yani istenen altmış, tüm durum yetmiş. Cevabımız da altı bölü yedi oldu. Klas bir soru. Dikkat edin.